Evet arkadaşlar, Çiğ Köfteci Mehmet'e geldik. Dubai çikolatasını dürüm yaptıracağız. Mehmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi kapanışta geldim biliyorum. Kusura bakma.
Niye geldin?
Ben kapatmamışsın.
Buyur.
Abi ben dürüm istiyorum.
Tamam.
Ama Dubai çikolatalı. Dur, onu öyle dokunamazsın. İlk önce 100 milyon aldım ha bunu.
Ya şey.
Yani haberin var mı?
Tamam.
Bak 100 liraya aldım ha bunu.
Tamam, ver bir dokunayım.
Tamam dokun.
Ne istiyorsun söyle.
Dubai çikolatalı dürüm istiyorum ben.
Ya bu bahsettikleri çikolata bu mu yani?
Evet.
Enayi misin oğlum, 100 lira para veriyorsun buna?
Vallahi 100 lira para verdim ona.
Sen enayi misin?
100 lira para verdim.
Acı atayım mı?
Acı mı?
Aha.
Acı atma abi. Çikolatayla acı mı gider?
Acı atmıyorum. Marul. Marul da atmayayım o zaman.
Marul. Ne?
Marul atayım mı?
Ben sana çiğ köfte at demedim ki. Bana dürüm yap dedim.
Ya oğlum nasıl yapacağım ben sana dürümü?
Abi yeşilliği atacaksın. Domatesi atacaksın. İçine Dubai çikolatası koyacaksın.
Oğlum çiğ köfte atmayacak mıyız?
Çiğ köfte atalım mı?
Atalım tabii yani. Ya salak salak konuşma oğlum. Amacım ne, ne amacım var burada senin? Amacını söylesene.
Dubai çikolatası.
Tamam, Dubai çikolatası da Dubai çikolatası oğlum.
Sen hiç yedin mi Dubai çikolatası?
Sen hiç yedin mi Dubai çikolatası? Boş boş konuşma.
Yok.
Atayım mı nar ekşisi?
Atma. Çikolata yiyeceğim. Çikolata. Bismillah çek. Bismillah. 100 lira verdim ha ona. Çalma ha parçalarını.
Yani tartalım mı istiyorsan gramajını?
Tartalım.
Ya bu kadar mı değerli yani? Bu altın mı yani?
Evet.
He, bu altın mı?
Evet. Abi sen hiç yedin mi Dubai çikolatası?
Yemedim.
Niye yemedin? O kadar adım var. Çiğ köfteci Mehmet'sin. Niye yemedin?
O zaman başlayayım ben yemeğe.
Oho! Ben sana ye dedim mi?
Oğlum yedin mi dedin ya?
Ben sana ye demedim ki ama. Neyse abi afiyet olsun. Güzel mi? Güzel mi?
Oğlum bir bitireyim dur.
Vallahi çikolatayı yedi, hala tadını alamadı.
Sen de poşetini yersin. Sen de başla poşetini yemeye.
Ne oldu? İçin gitti. Ye ye ye.
Dubai çikolatasıyla çiğ köfte almaya geldik. Poşetini yiyoruz. Çikolatasını kim yiyor? Mehmet abi yiyor.
Çiğ köfteci Mehmet Bey diyeceksin bana, tamam mı?
Tamam abi.
Ne diyecek misin?
Çiğ köfteci Mehmet Bey. Ya da Mehmet Bey diyelim kısacası. Tadına da bakmak ister misiniz?
Ha, pardon.
Adamın ağzının suyu aktı ya.
Pardon, sen yiyecektin değil mi bunu ya?
<laughs> Yok sen yiyebilirsin, afiyet olsun.
Yok yok. Yok.
İstersen abi yarı yarıya yiyelim.
Yok yok.
Yarı yarıya yiyelim.
Yok, yemeyeceğim, sen ye ya.
Abi böler misin ortadan?
Hayır, yemeyeceğim abi.
Abi böler misin?
Hayır.
Bak almam bak giderim ha.
Hayır.
Bak almam giderim.
Ben çikolatamı yedim.
Tamam.
Abi sen istemedin mi?
Çiğ köfte senin değil mi?
Benim.
Tamam. Ben de sana diyorum ki çikolata da benim.
Tamam. Öyle olmaz.
Yarısını sen yiyeceksin, yarısını ben yiyeceğim.
Hayır kardeşim.
Sen niye sırf çikolata yiyorsun da ben çikolatalı çiğ köfte yiyorum?
<laughs> Beni bağlama, sen onu istemedin mi?
Öyle mi istedim?
Yani. Para da istemiyorum. 100 milyon para.
Valla bilmiyorum ama çikolatam gitti yani. Kafada 100 milyon zararım var.
E ne yapayım, çiğ köfte yaptı sana.
Tamam, dürüm 40 lira. Değil mi?
100 liralık da çiğ köfte yaptı sana yani.
140 lira oldu.
Boş konuşma, alır mısın?
Ver. Yer misin, böleyim mi?
Yok, yemiyorum. Bu nasıl ağzına katış lan öyle? <laughs>
Harbiden.
Poşet çok poşet, bak onun kağıdı da çok değerli biliyor musun? Onu ne yapıyor musun? Dürümün içine sar.
Yedim yedim, jiletini yedim. Yedim, harbiden jiletini yedim.
Beni bağlamaz.
Neyse abi, hadi sana kolay gelsin. Ben bir ayran alayım mı?
Nereye gideceğim? Ne, ayran mı? Dubai çikolata yani çikolatasıyla ayran mı gider ya?
Doğru diyorsun. Neyse ben tadını çıkara çıkara yiyeyim. Al sen de bunu hatıra olarak saklarsın. As ha bunu. Bunu as.
Ne yapayım?
As bunu.
Ya hadi ya.
Hatıra köşene bak. Dur bir dakika. Hatıra köşene. Şunu şöyle fotoğrafının altına şöyle yapıştır bunu. Şöyle.
Oğlum boş boş yapma lan.
Şöyle.
Oğlum boş boş yapma lan. Çek lan şunu. Ye lan şu dürümünü. Bak kovacağım seni ha. Ya otur şuraya ye dürümünü. Otur şuraya ye dürümünü ye.
Biz nereden geldik Dubai çikolatasına bulaştık da çiğ köfteli Dubai çikolatası yiyoruz.
Kaç para verdin şimdi?
Para vermedim. Çikolataya 100 milyon verdim.
Dürüm de benim ikramım olsun, tamam.
Zaten dürümle beraber 140 lira oldu. Yarısını sen yedin, hadi 75 lira olsun.
Arkadaşlar bu enayi kardeşimiz Dubai'den Dubai çikolatası getirmiş bana. Diyor ki ben diyor Dubai çikolatasının içine ya dürüm yiyeceğim diyor yani, anladın mı? Dubai çikolatalı.
Bakın çikolata da burada. Yalan söylemiyorum yani, çikolata da burada, çiğ köftenin içinde yani.
Ya boş yapma lan. Ye dürümünü ye. Dürümünü ye. Bugün ben dürüm ısmarladım arkadaşlar bu arkadaşa. Değil mi?
Evet.
Dürüm ısmarladım mı ısmarlamadım mı sana?
Hı.
Bugün dürüm ısmarladım.
Elimde. Yiyorum şu an. Arkadaşlar ben Dubai'den geldim. Çikolata aldım ama daha çikolatayı yiyemedim. Kabını yedim.
Ye şimdi hadi. Çikolatasını ye.
Peki.
Nasıl? Yemin ederim normal çikolata yani. Bence normal çikolata ya. Sence?
Arkadaşlar Cino bundan daha güzel.
<laughs> Bence normal çikolata. Yani ben beğenmedim yani.
Yani o kadar para verilmez yani buna. Yani yanlış anlamayın.
Enayi.
Yani 100 lira da para vermişim yani.
Sana enayi diyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Enayi. Değil mi?
Ben sana diyebilir miyim? <laughs>
<laughs> Ne diyeceğim?
Yok ben sana öyle bir şey.
Ne diyeceğim? De bakayım bana enayi de.
Demem. Demem.
De bakayım bana enayi de.
Demem. Ben saygısız değilim.
Vallahi.
Ah.
Ben yemeyeceğim, hayır.
Bunu ısırmadım.
Hayır. O kadar da değil lan.
Ama normal çikolata gibi. Vallahi normal çikolata gibi.
Abi yemem yani ben o kadar da.
Hayır, o anlamda demedim. Yani cidden normal çikolata gibi. Ben kalkıp 100 lira vermem yani. Abarttıkları kadar güzel bir şey değil.
Niye verdin enayi 100 lirayı ona?
Ben güzeldir diye verdim. Böyle önüme falan çıktı. Akışkanlı makışkanlı, telli melli bir şey dedi.
Akışkanlı mı? Nasıl akışkanlı?
Bildiğin akışkanlıydı.
Şu suyu bir aç bakayım.
Ama cidden verilmez yani. Korktum ha üstüme dökeceksin diye. Yani arkadaşlar fazla merak iyi değil.
Fazla merak.
Boş ver. İyi değil.
Arkadaşlar. Yani bunu denedik. Yani 100 milyonumuz gitti. Değil mi? Evet, bir kardeşimiz geldi. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çiğ köfteci Mehmet hakkında ne düşünüyorsun? Neden çiğ köfteci Mehmet?
Niye biliyor musun? Yok, var olmadan önce de vardın. Var oldun, gene varsın.
Eyvallah.
Her zaman varsın.
Seviyor musun?
Seviyoruz abi.
Çok mu?
Her zaman.
Ne zaman nikah yapıyoruz?
Nikah abi herhalde 6 aya nikah kıyacağız.
<laughs> Eyvallah, hoş geldin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Görüşürüz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoya yorum like istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Onu nasıl becerdin lan?